Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, işlerimiz vardı. Eşimle Üsküdar'a inmiştik. Dönüşte Halkmar'a uğradım. Biraz eksiklerim vardı. Alışveriş yaptım. Ee, saatlerimiz bire yirmi var. Şöyle neler aldım. Yarın için aklımda e, taze fasulye, zeytinyağlı taze fasulye yapmak vardı. O yüzden fasulye bakmak için Halkmar'a gittim. Oranın çalı fasulyesi de güzel oluyor. Ee, normal o hani ince olanlar çıkmamış da bu çalı fasulyelerde ortadan bölünce güzel oluyor. Çabuk pişiyor yani. İnşallah bu da öyledir. Ee, daha sonra şöyle dolmalık biberleri görmüşken minik minik böyle yarım kiloyu bir tık aşkın dolmalık biber aldım. Dedim şöyle küçük bir tencere yaparım. Oğlum çok sevmiyor, eşim sevmiyor. Ama biz seviyoruz yani. O yüzden dedim şöyle zeytinyağlı bunu da doldururum. Yanına da bir pirinç pilavı yaparım. Zeytinyağlı fasulyenin bir cacık mis gibi inşallah menümüz olur yarına. Şöyle Kemal Paşa görmüşken yarın için tatlı bilemedim. Aklıma gelmedi bir şey. O yüzden Kemal Paşa aldım. İki paket aldım ama ikisini yapmam. Bir tanesini yaparım, bir tanesini çekmeceye atarım. Başka zaman yaparım. Ee, şöyle domates aldım. Dört tane aldım çünkü evde domatesim var aslında. Ama böyle iri iri yok. Ee, çeri domatesim var. Bir de böyle küçük salkımlardan var. Az var yani. Bunları sadece yemeklik aldım. İki tanesini buna, iki tanesini ona kullanırım. Şöyle küçük boy çöp torbası aldım. Bu mutfakta gerçekten çok iyi oluyor çöp kutusunun içine. Hem de çöp suyu falan akıtmıyor. Bir Bim'inkini alıyorum zaten. Bir de Halkmar'ınkini alıyorum. İyi oluyor yani. Şöyle e, şoka tereyağı almak için uğradım. Yalnız şey yoktu. Ben normalde e, Mis'in tuzlu tereyağını alıyorum böyle kahvaltılık için. E, pilava koymak için, işte kahvaltılarda kullanmak için falan. Ama yoktu, bitmişti. O yüzden şöyle Kebir'inkini aldım. Öyle arkadaşlar. Alışverişimi yaptım, geldim. Şimdi bunları e, dükkandaki dolaba koyayım buraya, yani buzdolabına. Akşam artık giderken eve götürürüz bakalım. Sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Şöyle eşimle kendime çay koyayım. Kahve içtim ama daha çay içmedik dükkanda. Saat neredeyse bir olmuş. Biz daha dükkanda çay içmedik ha. İşlerimiz vardı. Üsküdar'a indik dediğim gibi. Hemen halledip çıktık ama. Çok oyalanmadık.
Evet. Aynen öyle.
En son bu işlemi bittikten sonra böyle keseriz onu zaten.
Tamam.
Sonra da keseriz.
Sonra
Sonra
Oo, harbiden güzel olmuş ya.
Benim gözlerin rengi ortaya çıktı.
Evet.
Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz yedi buçuk. Camı kapatalım. Bir on beş dakika falan oldu eve geleli gireli yani. Şu aldıklarımı bir yerleştireyim. Ondan sonra bir çay suyu koyayım. Şu an yemek yemeyeceğiz zaten. Bir on dakika falan oldu biz eve geleli. Şu aldıklarımı bir yerleştireyim. Daha sonra e, bir çay suyu koyayım. Ondan sonra da şu an yemek yemeyeceğiz. Belki birazdan bir şeyler hazırlarım, yeriz. Bunları böyle torbayla koyacağım. Yarın zaten sabahtan ben yemeğimi yaparım. <laughs> Soğanım var mı diye baktım da varmış. Bunları da Kemal Paşa beş su bardağı e, su, yedi yüz elli gram şeker konur diyor. Şeker eridikten sonra bir paket Kemal Paşa tatlısı tencereye boşaltılıp tencerenin kapağı kapatılır. Daha önce yaptım gerçi de bundan bir paketi yeter zaten. Bunları da şöyle çekmeceye atayım.
Çayımızı demledim. Şöyle ufak tefek kahvaltılık çıkartacağım çayın yanında. Atıştıracağız. Dedik böyle bir akşam kahvaltısı yapalım. Haktan da konsere gitti arkadaşıyla Ataşehir'e. O da biraz geç gelecek. Biz de eşimle birlikte çayın yanında böyle bir şeyler atıştıracağız. Anca çay demini alana kadar ben de bunu yapmış olurum zaten. İyi yaşa. Biraz salça sulandırdım. Şöyle biraz pul biber. Azıcık bir şey de tuz. Şey sosis ya.
Şimdi güzelce ne salçalı suyun içinde de pişsin. Evet, sosisimiz hazır. Şöyle birkaç kahvaltılık çıkarttım. Tostum da olmuştur. Tamam hayatım. Evet, saatlerimizi on iki yaptık arkadaşlar. Salonu güzelce toparladım. Bizimkiler yattı. E, koltuk örtülerini falan çıkarttım. Şu örtüleri de öyle yalandan attım ki e, sabah hayal çıktığı zaman tüy yapmasın diye koltukları. Öyle yani onları makineye attım. Sabah ilk işim onları açmak olacak. Makineyi açmak olacak yani. Şu camımızı da kapatalım. Havalansın diye açtım çünkü. Hava bayağı serin. Açık bırakırdım da bayağı serin dediğim gibi. Öyle güzelce toparladım. Şöyle el süpürgesiyle de kenarları falan aldım. Şimdi ben de gidiyorum arkadaşlar. Artık uyku vakti. Evet, bu videomu da artık yarın editleyeceğim. Ondan sonraki gün paylaşacağım. Hem bayağı yorucu bir gündü, bayağı da geç oldu. O yüzden şimdi editlemeyeceğim bu videomu. Öyle arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki videomuzda e, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.